Down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too
Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar.
Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün yine farklı ve değişik bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Şöyle Rambo bıçağı ve Osmanlı kılıcıyla Ninja Fruit oynayacağız sizlerle.
Fruit. Aynen, meyvelerin sebzelerin içinden geçeceğiz.
Bugün bir tane konuğumuz da var. Bobo. Salıncakta şu anda sallanıyor.
O zaman parçalayalım.
Parçalayalım.
Evet arkadaşlar, şu an ilk parçalayacağımız ürün domates. Normal bir domates almadık. Biraz büyüklerinden seçtik.
Fazla hormonlu.
O zaman ürünümüzü koyuyoruz ve Ali Can'ya bırakıyoruz.
Bu arada kılıç da bayağı bir ağırmış. <laughs> Yüzeyi görüyor musunuz? Pürüzsüz. Kerem.
Çok keskin abi.
Aynen. Akşam teyzeme söyleyelim. Menemen yapsın bize bununla.
Sırada arkadaşlar kasatura var ve ben varım. Bakalım kasatura ile parçalayacağız.
Onu oradan kaldır oğlum.
Ama bir kılıç değil.
Aynen, bir kılıç değil. O zaman diğer ürüne geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci sebzemizdeyiz.
Evet.
Patlıcan keseceğiz. Şu an bunu bir mekanizma ile bağladık ve dik durmasını sağladık. Kesin ip var dedikleri bu olsa gerek.
Kesin ip var. <laughs>
O zaman Ali Can sana sahayı bırakıyorum ve ben kaçıyorum.
Tamam. <laughs> Sana da o zaman <laughs>
Yalnız bu da fena parçalıyor. Benim bunda favorim bu sefer bu oldu yani.
üçüncü sebzemiz hıyar.
<clears throat> O zaman ilk bunu ben keseyim.
Tamamdır.
Kılıçla ben parçalayayım bunu. 3, 2, 1.
Bir.
Biraz alttan kestim. Sana pay bıraktım ki çok rahat vurabilesin. Tertemiz kes.
O zaman şöyle yapalım mı? Onu sen bana uzaktan at. Ben uzaktan denk getirerek.
Gereken. Tamam, olur abi. 2, 1.
Ve
Bu nasıl kesiş ya? Göster bir diğer parçayı da.
<laughs> şu şekilde.
Evet arkadaşlar, sıradaki sebzemiz havuç. Az önce efsane bir şekilde salatalığı parçaladık.
Havuç.
Ali Can V şeklinde kesti. Şimdi abi büyük başarı.
Nasıl kestik onu ben onu anlamadım hiç.
Sen de benim taktiği kullandın büyük ihtimalle, içeride bir şeyler yaptın.
Aynen.
Sebzemiz havuç. Parçala bakalım Ali Can.
Bobo. Ne yapıyorsun Bobo?
İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
1.
Vur bakayım ona da bir tane. Kral. Hadi bir tane daha.
<laughs>
Paraşüt videosuna ne diyorsun abi ya? İstediğimiz ilgi geldi mi sence?
Yarısı geldi.
Yarısı geldi. Bu arada onun hala izlenmesini ben şimdi böyle bekliyorum yani. Hala bir umut var. Çünkü baktığımız zaman abi böyle büyük YouTuber'lar tarzında video çektik.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten biraz komik gelecek size ama 650-700 abonesi olan bir YouTube kanalına göre çok büyük şeyler yapıyoruz.
Bence fazla yani.
Yani kanalın abone sayısına göre yani aşıyoruz. Çıtayı çok fazla aşıyoruz ve şöyle bir şey de var. Kamera arkasında ne kadar az çok zaten çektiğimiz videolardan da anlaşılıyor. Maddi harcamalar yapıyoruz yani videolara.
Yapıyoruz. Bayağı bayağı ciddi.
Ve bundan dolayı sizden sadece bir şey istiyoruz. Videoyu izlerken yorum yazmasanız bile bir like tuşuna, bir de abone olma tuşuna, abone olma tuşu tamamen ücretsiz yani.
Bir beğeni atın.
Bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz çünkü kanaldaki videoların %90'ı maddiyat içeren şeyi.
Hayır. Bunu gözden çıkardık be abi.
Ama biz bunları gözden çıkarttık.
Yani %100 bir beklentimiz yok yani.
%100 bir beklentimiz hiçbir şekilde yok.
Aynen.
Ama bizi şaşırtıp siz beklentimizi daha çok yükseltebilirsiniz. O yüzden
Desteklerinizi gösterin diyoruz ve ürüne geçiyoruz.
aynen.
Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz muz. Az önce gördüğünüz gibi bağladık. Muzdan ümitliyim. Güzel bir şekilde kesileceğini düşünüyorum.
Tam yarıdan kes de Kerem, yiyelim ya onu.
Olur abi. 3, 2, 1. Yalnız tam ortadan istediğim yerden vurdum. Şöyle ayıralım. Tertemiz. Evet abi, başlattım kaydı. Şu an kabak keseceğiz.
1, 2. Kerem havadan bir atsana.
2, 1, başla. Evet abi, parçaladığımız sebzeleri meyveleri kestiğimiz videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen.
Bence eğlenceli video oldu diğerleri gibi. Diğer torpil videosu bana anımsattı nedense. Sebzeleri meyveleri patlattığımız videoyu da izlemediyseniz bu arada arkadaşlar.
Aynen şöyle.
Buradan.
Oradan mı?
Buradan.
Şuradan veya şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz.
Oradan bir yerden izleyebilirsiniz. Serinin devam videosu olarak tıraş köpüğü falan patlatabiliriz. Yani beğenirseniz bunu yorum kısmından bize belirtin dediğimiz gibi.
O zaman kanalımıza abone olmayı,
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Serinin farklı videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
görüşmek üzere.